Selamlar, hoş geldiniz Jotunnslayer severler. Bugün ne yapacağız Jotunnslayers'da? Vallahi düşündüm düşündüm hiçbir şey bulamadım. Aklıma ne geldi? Dedim ki biz Loki ile ilgili bir build yapmadık. İlk çıktığında oynadık sadece. Başka oynamadık. Dedim ve Loki geldi. Loki'den ilerleyeceğiz bugün. Loki ile ilerlerken de Seers'ı seçtim. Seers'da biliyorsunuz ki fazladan yenileme hakkımız ve banlama hakkımız var. Ona göre ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey izlesek. Random status efekti uygulayalım. Seers'da zaten güzel ilerliyor. Normal girdim bu arada. Oyunun başlangıç ekranını göstermedim. Buradan kolayı seçelim. Bunlarda zaten artık zorlanmıyoruz. Oyun uzun süredir oynamıyorum. Özledim. Bu arada oyunun çıkışına yaklaşık 2-3 gün falan kaldı sözde. Umarım erken, yani söylenen günde çıkartırlar. Hala hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusuruma bakmayın. Lan ne alalım? Jormungandr alalım. Benim normalde kullandığım nickname'imdir. İlk defa seçeceğiz bunu, bakalım nasıl olacak. Değişik bir yetenek. Şunları yakmaya başlayalım. Normalde Seers seçmeyecektim. Sonrasında dedim ki şimdi Loki ile ilgili bir şeyler gelmezse ve yenileme hakkımız olmasa çıldırırım. Bu şekilde. Ama halledeceğiz bir şekilde. Kritik hasarımız daha fazla vuracakmış. Burada diyor ki gazdan bir duvar oluştururuz diyor. Bence Viper'ı seçelim. Viper'ı zaten oynamıştık, biliyoruz. Viper güçlüydü. Bir tane daha yetenek seçme hakkımız var. Onu da bakalım ne seçeceğiz Loki'den. Seers'tan çok yetenek seçmek istemiyorum. Fakat biliyorsunuz ki Seers'ta kutu çıkarttım, hani kutuları açtığımız zaman şey çıkartma olasılığı var. Yetenek geliştirmesi çıkartma olasılığımız var. Oradan gelirse eğer alacağım tabii ki de. Loki geldi, tekrardan alıyorum. Daha iyi can yenilemesine ihtiyacımız yok. Bunu da istemiyorum gibi ya. Diğeri ya da bunu da alalım. Bunu da denemiş olalım. Gaz alanları açıyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi yarı kaçıyor. Bakalım her yere gaz yapacağız galiba. Bu arada bir tane de objektifimiz varmış. Ben onu unuttum. Hemen gidiyorum o tarafa doğru. Loki'yi tekrardan seçiyorum. Burada diyor ki bonus kutu ödülü kazanabilirsin diyor. Ama bir tane seçeneği iptal etme şansı da %5. Gerek yok. Şimdilik yeteneğimizi seçelim. Jormungandr'ı fullleyelim. Zaten Viper'ı fulllediğimizde ne olduğunu biliyoruz. İlk önce Jormungandr'ı fullleyelim. Bakalım ne gibi bir etki yaratıyor. Eski nickname'im. Çok da severim bu arada Jormungandr'ı mitolojideki yerini. Hop hop. Normalde girdiğimiz için çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Oyunu uzun süredir oynamadığımdan dolayı normal girdim. Yoksa zorlu modda girerdim tabii ki de.
Bu arada oyun birazcık karanlık demiştiniz. Bak şu an aklıma geldi. Onu bir hemen bir ayarlayalım. Nerede olabilir? Videodan olabilir. Gammayı şöyle bir tık arttıralım. Şimdi daha iyidir. Muhtemelen. Aynen öyle. Böyle de çok soluk gözüküyor. Kontrastı çok düşük gözüküyor. Muhtemelen performans için, yani optimizasyon için bu şekilde bir şey yapmışlar. Çünkü bu şekilde aldığımız zaman birazcık görüntü kalitesi düşüyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Belki gözüme de öyle geliyor olabilir. Bakalım Loki ile full Loki ile nasıl olacak? Viper'ı fulllemeyeceğim. Çünkü Viper'ın zaten fullenmiş halini biliyoruz. O yüzden gazdan duvarımızı fullleyeceğim. Yarık açıyoruz ya, şunlara bakın. Full böyle zehirli bir şey yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada Seers'tan da pasif olarak o yeteneklerden alabiliriz. Biliyorsunuz ki statü efektleri uygulayabiliyor random bir şekilde. Onlar da tatlı olabilir bu kombinasyonda. Kutudan belki yetenek gelir, gelmedi ama hareket hızı ve yetenek hızı alıyorum buradan. Şöyle halledelim hemen. Birazcık tecrübe kazanmamız lazım. Şu anda 8 seviyeyiz. Daha 25'e kadar yolumuz var. Yarasa düşmüş. Yarasayı hemen şuradan. Nefret ediyorum senden yarasa. <laughs> Kesmeyi en sevmediğim şey oyunda yarasa ama en zevk aldığım şey de öyle. Değişik bir şey. Loki geldi tekrardan. Fazladan dash hakkın olur diyor. Ve aa, yok pardon, fazladan dash hakkın olmuyor. Daha hızlı dash atabiliyorsun. İkisini de istemiyorum. O yüzden bunu banlayacağım da diğerini banlamayacağım şu an. Viper'ı fullleyelim. Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyoruz zaten. Her yere böyle vurduğunu biliyoruz. Ama olsun. Mecburen alacağız. Hepsini fulllemek istiyorum. Full Loki ile bakalım nasıl bir performans gösterecek. DPS'i nasıl olacak? Bence alan olarak DPS çok iyi olur. Şampiyon öldürelim. Bu arada oyuna bir şey getirmeden oyunu çıkartırlarsa çok üzülürüm. Ben oyundaki her şeyi tükettim çünkü. Artık fikir bulamıyorum. Lütfen oyuna bir şey getirin. Yapımcılara sesleniyorum buradan. Yenilikler lazım, şart. Her şeyi tükettim çünkü. Oyunda 20 saatim mi ne var? Her şey bitti. Şunu hemen halledelim. Şampiyonun çok bir esprisi yok zaten. Loki'den devam ediyorum. Kritik hasar daha fazla vurur diyor. Kritik hasar daha fazla vursun. Çok kritik kasmıyoruz ama diğer şeyler daha çok mantıklı gelmedi bana. Şunları alalım. Bunlar fazladan tecrübe. Şöyle vuralım, vuralım, vuralım. Bir de bence bu şampiyonların olsun, çeşitli bossların. Bak şampiyonlar mesela şu alevli elitlerden daha kolay. Bunu düzeltmesi gerekiyor. Buradan buna bakalım ne veriyor. Ona göre şey yapalım.
Burada şey yok ama. Yenileyeceğim. Loki'ye bakalım ne verdi. Bir yeteneği iki kez şey yapma şansını arttırdı. Çok güzel. Bu arada yetenek seçimlerinde bazen susabiliyorum. Onu arada videolarda kırpıyorum ama bu sefer vaktim olmayacak büyük ihtimalle kırpmaya. Çünkü açık öğretim sınavlarım var yarın. Onlara bir bakmam gerekecek. O yüzden bu videoluk idare edin. Düşünürken kırpmayacağım oraları yani. Normalde kırpıyorum. Aldığımız şey bu arada iki kez yetenek atma şansı veriyor bize. Bir yeteneği iki kez kullanabiliyoruz ama %15 şansla. Denk gelirse. Yine mouse'la oynamaya başladım. Şu Sears oynadıktan sonra oyunu full mouse'la oynamaya başladım. Çok tiksinç bir şey. Bu arada zehirleme vuruyoruz biz. Onu yeni fark ettim, evet. Full zehir vuruyoruz. Çok iyi. Acaba bu az önce fazladan hasar verir diye bir yeteneğimiz var. Orada poison var mıydı görmedim. Poison yoktu büyük ihtimalle. Burada ne var şimdi? <laughs> Okuyalım. Gerek yok, gerek yok. Bence debuff vurduklarımıza daha fazla vurdurmak daha iyi. Bunu alacağım o yüzden. Çünkü zehirleme de bir debuff sonuçta. Bu arada değişik bir şekilde fazla vuruyoruz. Hani bu gazlı alanlara geldikleri zaman direkt ölüyorlar. Bu build'de büyük ihtimalle bossları keserken zorlanacağız. Alan hasarımız iyi olacak ama normal hasarımız düşük olacak gibi hissediyorum. Yine yarasa bizden kaçıyor. Biz yarasayı kovalıyoruz. Klasik senaryo. Gel buraya. Heh, iyi. Şu kutuya gideceğim. Haritada gözüküyor zaten. 1,5 dakika var daha diğer objektifimize. Hiç hasar almadan atlattık burayı. Çok güzel. Tekrardan Loki geldi. Ne veriyorsun bize? Rastgele bir alana debuff statüsü uygulayan yer açıyormuş. Nasıl olacak bakalım bir. İki tane bu arada eğer yarıklarımızın olduğu yere denk gelirse çok güçlü oluruz. Şu şekilde bakar mısınız? Yarıklarımızda zehirliye zehirliye öldürüyoruz. Evet bakın açtı. Şu alan burada debuff alıyorlar. Bir de bunun tam tersi çıkma olasılığı var. Yani buff da alabilirler. Güçlendirme. Birisi güçlendirme, birisi zayıflatma diyebiliriz. Oyun terimlerini kullanıyorum. Bence çoğu insan biliyordur. Şuradan kutumuzu açalım, ne çıkıyor? Yetenek çıksın. Çıkmadı. Olsun. Yetenek hızı ve saldırı hızı alacağım buradan.
Zehirleme attığımız alanda oynamaya çalışacağım ya da böyle debuff attığımız alanda çok iyi olabilir. Bu karakterle Jotun'u kesmekte çok zorlanacağımızı hissediyorum. Bu muhtemelen buff, değil mi? Yeşil olan buff'tır, kırmızı olan debuff'tır. Evet, slow alıyorlar, cripple alıyorlar. Aynen. Kırmızı olan zayıflatma, yeşil olan güçlendirme düşmanlar için, bizim için değil. Thor geldi, Freya geldi. İkisini de istemiyorum. Loki. Ne? Loki'yi seçtim, gelmedi, gördünüz mü? Niye öyle bir şey oldu? Allah Allah. Yeni bug galiba bu. Loki'yi seçtim ama gelmedi önümüze. Buradan 12'liyi seçiyoruz. Hepsi aynı zaten. Hiçbir şey değişmiyor. Büyük ihtimalle yavaşlatma falan değişiyordur ama. İlginç. Aynı şeyi bir daha yaşayacak mıyız? Ha, yaşamadık. İyi bari. Jormungandr'ı arttırıyorum. Bir tane seviyemiz boşa gitti bu arada. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Ben bunu Discord'dan yapımcılara iletirim. Böyle böyle bir bug var diye. Çünkü zaten bazı yetenekleri yükseltemiyorsunuz bile. Şansınız hiç yaver gitmezse. Böyle bir şey olmasa biraz kötü. Evet, kışı başlattık. İlk videomu hatırlıyorum da burada ölmüştüm ya salak gibi şu şeylere takılıp. Ay. Hop. Ya bu basit aslında. Hani normal bir yerden ilerlediğiniz zaman sıkıntı çıkmıyor. Ama bir yandan da zor. Neden zor? Çünkü bazen öyle bir kıstırıyorlar ki size o şeyleri yürüyorsunuz ve bir kez takıldınız mı oyun bitiyor. Öyle bir şey var. Kaçma şansınız yok. Ben bunu denedim. Acaba kaçabiliyor muyuz diye, ben mi kaçamadım diye. Fakat kaçma şansınız yok. Bir kez yakalandınız mı bitti. Bir de bu yeteneklerin, bunu da yapımcılara ileteceğim. Şu an mesela kış var ama bunun attığı yeteneklerle aynı gözüküyor, tamam mı? Ben hangisini yiyeceğim, hangisini yemeyeceğim, hangisinden kaçmam lazım bilmiyorum. Tabii hepsinden kaçmam gerekiyor ama birisini yediğimde kesin bir ölüm var, tamam mı? Kesinlikle donuyorum. Diğerini yediğimde donmuyorum. O yüzden hangisinden kaçmam gerektiğini veya hangisine daha çok dikkat etmem gerektiğini bilmiyorum. Bunları iletmek gerekiyor. Güzel. Curse of Winter'ı atlattık. Kışın laneti. Bu arada fenasal bir hasar artışı yakalamış gibi hissediyorum. Etrafımıza yaklaşamıyorlar bile. Şu kutuyu almaya gideceğim. Kutumuzda ne var? Kutumuzda yenileme hakkı var ama almayacağım şu anlık. Saldırı hızı ve yetenek hızı aldım. Herkes yemyeşil oluyor bu arada. Herkesi zehirliyoruz ha. Hop. Güzel. Tekrar Loki geldi. Bakın tekrardan seçtim, yine gitti. Ne? Niye böyle bir şey oluyor şu anda? İstediğimiz şeyi yapamayacak mıyız biz? Bu çok saçma ha.
Bu çok saçma. Ben bu videoyu direkt yollarım büyük ihtimalle yapımcılara. Böyle bir şey olamaz. Şu an ya videoyu tabii ki de atacağım. Çünkü başka video çekecek zamanım yok. Hatta geç bile kaldım. Ama bu video olmadı yani sırf bu yüzden. Üzücü. Magnet alalım. Neyse ilerleyelim. Morali bozmaya gerek yok. Ben bunları yapımcılara iletirim. Umarım düzeltirler yani. Böyle bir şey yoktu önceden. Vipers 3. seviye yapalım. En azından sadece yeteneklerimizi evrimleştirebilirsek yeter bize diye düşünüyorum. 5 dakikamız var ama daha seviyemizde o kadar yok. Seviye arttırma gelirse kutulardan onu almayı tercih edebilirim. Şu anki seviyemizin %50'sinin tecrübesini karşılıyor. Onlardan gelirse almayı tercih edebilirim. Şöyle bir alanda duralım bence. Ki bütün yaratıklar orada toplansın. Kaçırmayalım tecrübelerini. Şu an 19 olduk ve 18 olduk pardon. Tekrar seçtim. Gitmedi, iyi bari. Saçmalık ha. Şunu yollayacağım. Yeniliyorum. Bir kez aynı şey. Ben bunu banladım az önce ama. Neyse şu ortadakini seçelim. Büyük ihtimalle hiçbir şey kalmadığı için böyle yapıyor. Saçma sapan şeyler yaşıyoruz şu an ama olsun. Eğer açıklamasını bilen varsa, ben mi yanlış yaptım bir şey, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu arada hasta olduğumu söyledim bilmiyorum. Sesim kötü geliyor olabilir hala. Onu tekrardan bir geçeyim. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de bu sıralar desteğe ihtiyacım var. Videoları izliyorsanız ki biliyorsunuzdur. Uzun süre video atamadığım bir süreç oldu. Yaklaşık 2 haftalık kadar. İsteyerek olmadı bu. Fakat olmak zorunda oldu. Videosu var. İzlemek isterseniz kanalımda mevcut. Açıklamasını yaptım. Özel nedenlerden dolayı. Ya bu yüzden kanalda algoritmada çok düştük. Evet, çok fazla hızlı ilerliyorduk. Güzel ilerliyorduk. Fakat böyle bir açık olması bayağı sıkıntı yarattı diyebilirim. Sears seçeceğim buradan. Hiçbir şey yok istediğim. Yeniliyorum. Loki gel. Yine boşa gitti. Bak Allah'ım çıldırtacak ha oyun beni. Neyse. Kanal hakkında desteğe ihtiyacım var. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Bunları ileride söylememeyi düşünüyorum. Eğer öyle bir fırsatım olursa. Pylonları yok edecekmişiz. Totemleri yok edelim, gidelim. Pylon'un bu arada Türkçesine hiçbir fikrim yok. Şunların etrafında düşman öldüreceğiz işte 50 tane. Muhtemelen sunak falan demektir bu. Bu arada kaç 4 tane yetenek seçimimiz boşa gitti diyebiliriz. Evrimleştiremezsek de bu yüzden evrimleştiremeyeceğiz. <laughs> Videonun başını bu oyun bozuk yapmama az kaldı.
Kötü oldu ya. Umarım yapmak istediğimi yapabilirim. Hani en azından şu görmediğimiz iki tane yeteneği yükseltebilirsek, evrimleştirebilirsek kârdır diye düşünüyorum. Bugün sorunlar sorunlar üstüne. Mikrofonun falan algılamadı OBS. Bir şeyler oldu. Üstüne bu tatsız. Yeniliyorum. <laughs> Yeniliyorum. Yapma. Neyse Freya'dan ne var? Ne alabiliriz? Bir yeteneği iki kez tetiklemeye alabiliriz. Yapacak bir şey yok. Bütün yenileme hakkını harcadık. Kutulardan yenileme hakkı çıkarsa alacağım. Şu an çok kötü ilerliyoruz ya. Niye bu kadar şanssızlık yaşadım ben bugün? Konuşamıyorum da. 3 dakikamız var. Şuraya gelelim. Şunu da hallettikten sonra tecrübeleri toplamaya gideceğim. Kutu da var haritada. Görüyorum onu da. Onu da ilerleyeceğim tabii ki de. Tamam, bu pylon'u da hallettim. İlk önce şu yetenekli tecrübelerini toplayalım. Tecrübe puanlarını. Bunu alacağım. Vurduğumuz normal düz vuruşlarımızın alanını arttırıyor ve hasarını arttırıyor. İlerliyorum. Şu anda Jotun'u çağırabiliyoruz fakat 2,5 dakikam var. 2,5 dakikada tecrübe puanı kasmak istiyorum. En azından bir tane yeteneğimizi evrimleştirelim. Şu kutuyu alacağım. Şöyle ilerleyelim. Kutuya geldim. Şu anki seviyem %50 tecrübesini dolduracak. Bu bizim için avantaj. Tekrardan Sears geldi. Alıyorum. Maalesef hiçbir şey gelmiyor istediğimiz. Buradan ne alabiliriz? Mind Blast alacağım. Normalde sınıf yeteneği seçmeyecektim ama seçiyorum mecburen. Diğer seçeceklerim şeyler çok kötüydü. Yenileme hakkımız da yok. Yapacak bir şey yok o yüzden. Yavaş yavaş ortaya doğru ilerlemek istiyorum. Tabii ki de şu boss'u da kesmekte fayda var. Boss değil, elit diyelim biz bunlara. Bakalım hangi yeteneğimizi evrimleştirebileceğiz ya da evrimleştirebilecek miyiz? 4 tane yetenek seçimimiz boşa gitti. Bunu düzeltmeleri şart. Böyle oyun oynanmaz. Ki çıkışına hani 2-3 gün kaldı oyunun. Böyle bir hata şimdi yoktan niye bir anda oldu? Evet, hiçbir şey gelmedi istediğimiz. Hasar arttırma geldi %30. Onu aldım. En azından fazladan düşman kesip seviyemizi arttırabiliriz diye düşünüyorum. Yapabilirsek tabii. Yavaştan Jotun'u çıkartacağımız aynı yapacağımız yere de ulaşabiliriz. Loki geldi, bakalım seçince gidecek mi? Gitmedi. Çok güzel. Hangisini yapalım? Bence bunu yapalım. En azından bunu bir görelim. Çünkü Jormungandr'da çok farklı şeyler yazmıyordu. Oo, bu harbi iyiymiş he. Görünüş çok güzel. Bak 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 bak. Of. Harbi güzelmiş he. Bak bunu beğendim. Böyle birkaç tane yeteneği birleştirip çok güzel bir şey ortaya çıkartabiliriz bu arada. Hadi şuradan 25 de olalım. 25 olalım, 26 olalım, bir şeyler olalım hadi. Çok güzel. 1 dakika zamanımız vardı. 10 saniye kalana kadar sıkıntımız yok.
10 saniye kalana kadar sıkıntımız yok. Devam edelim. Jormungandr'ı da bu arada fullleyebilirsek güzel olur. Onu da evrimleştirebilirsek tatlı olur. Bakalım evrimleştirebilecek miyiz? Şurada yarasa varmış. Yekten şunu da bir öldüreyim ben. Çok güzel. Bunu da öldürdüm. Az kaldı. 25 olmamıza çok az kaldı. Loki geldi tekrardan bakalım. Jormungandr'ı da evrimleştirdik. En azından istediğim bir şeyi yapabildim. Biliyorsunuz ki 4 tane ya da 3 tane yeteneğimiz boşa gitti. Jormungandr ortadan çıkıp 360 derece her yere vuruyor. Zehir yayıyor büyük ihtimalle. Hadi 25'i de tamamlarsak 25. seviyeyi de son yeteneğimizi de evrimleştirebiliriz bence. Hadi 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 hadi, hadi. Gelin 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 gelin. Güzel. 13 saniyemiz var. Evrim sokayım ama sana oyun. Tamam mı? Sokayım sana. Vermedi ya onu. Allah Allah. Neyse. İki kez tetiklenmeyi aldım. Yapacak bir şey yok, artık açacağız. 3 tane yeteneğimizi evrimleştiremedik ama en azından istediğimiz ve görmediğimiz 2 tanesini evrimleştirdik. Bu arada çok güçlü yetenekler değil. Fakat güzel kombinasyonlar yaparak güzel şeyler elde edebiliriz. Kombinasyona bağlı birazcık daha yani. Alan, yani kendimizi korumaya dayalı birazcık daha yetenekler. Burada buff verdik şeye. Hoş olmadı tabii. Kaçıyorum şu şekilde. Jotun'u keserken zorlanacağız çünkü her şeyimiz alan hasarı vuruyor. Tabii ki etrafındakileri keserken zorlanmayacağız. Güzel. Bir an yedim zannettim. Bunun mesela paternini vesaire değiştirmişler Jotun'un. Bir an mouse'umu kaybettim. Geçti, güzel. Şöyle. Tatlı kaçtığımı düşünüyorum. Debuff uyguladık. Lanetledim bir de ben onu. Tamam. İki kez atılmamız olduğu için birazcık daha rahat oynuyorum. Bu arada yeteneklerimizde iki kez tetikleme şansı gayet güzel işe yarıyor şu anda gördüğünüz gibi. Onlar olmasa bu kadar canlı indiremezdik büyük ihtimalle. Ah, dondum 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 dondum. Hayır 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 hayır. En azından burada kaçma şansımız var. İyileştirecek hiçbir şey almadığımız için problem çekeceğiz tabii ki de. Düşman çağırdı şu an yanından. Müttefik çağırdı. Güzel. Kaçabiliyoruz şu anda. Ne yapıyorsun şu an? Ha, şu etrafındaki böyle mavi mavi şeyler var, onlardan yolladı. Ya, paterni yeni değiştirmediler bu arada. Güncelleme vesaire gelmedi. Önceden değiştirmişlerdi zaten. Güzel. Yakında durduğumuz için çok hasar yedik. 100 canı kaldı. Bence hallettik ya. Yine bağırıyor çağırıyor ama Nafile kardeşim. Bağırıp çağırmakla olmuyor bu işler. Devam. Evet. Bugün Loki'yi denemek istedim. Fakat biraz şanssızdık. Bug'larla karşılaştık. Hani en azından iki tane yeteneğimizi evrimleştirdik diyebilirim. Ha, yine en sevdiğim burada Viper. Viper çünkü çok fazla DPS'e sahip. Buradan seçebileceğiniz bir başkası da Flammable Wall. Bunu da seçip değişik değişik kombinasyonlar yapabilirsiniz ama en fazla hasarı neredeyse Jormungandr vurmuş. İlginç. Neyse, bugünlük videodan bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.